Aksaray ili Alaca Mahallesi'nde yaşanan tapuyla ilgili bir sorun var. Buraya yıllar önce Kırım'dan gelen ve dedelerinden bu yana bu toprakları kullanan, ev yapan ve burada yaşamını sürdürenlerin arazilerinin bir kısmıyla ilgili buralar hazine arazisi. Biz buna fiyat biçtik. Bu fiyattan bunları alacaksınız zorlamasıyla yaşadıkları bir mağduriyet var. Geldik köyde durumu dinledik. Şu anda mahalle olduğu için bu sorunun çözülmesini istiyorlar. Çünkü ciddi bir mağduriyet yaşıyorlar. Konuyu bir de siz özetler misiniz kendinizi tanıtıp?
Hasan Kurt, Hamidiye Alaca Tarımsal Kalkınma Kooperatif Başkanıyım. Bu sıkıntılarımızı e, biz dile getirdik. Başkanlarımız, vekilimiz de dinlediler. Bizim burada Hamidiye Alaca olarak yüz yirmi senelik dedelerimizin Kırım'dan göçüp gelip üzerlerine oturdukları hazine arazileriyle ilgili şu anda e, satışa çıktı. Fiyatlar makul bir fiyat değil. Bu vatandaşların alabileceği bir fiyat değil. Ama maalesef daha önceki senelerde özel idarenin bu vatandaşlara makul fiyatla sunduğu ve vatandaşların da alabileceği fiyatlardan alıp özel idarenin yerlerini ihaleyle satın aldığı, biz şu anda aynı o fiyatlarla veya eşdeğer fiyatlarla burada e, bu vatandaşların bu hazine arazilerini e, alıp artık bu şeye bir son vermelerini istiyoruz. Artık bizler dördüncü kuşağız. Bundan sonraki kuşaklara bunların kalmaması için belediyemizin, devletimizin bu e, hazine arazilerini, bu sıkıntıların çözmelerini istiyoruz. Ee, tekrardan Sayın Vekilime, Sayın Başkanıma teşekkür ederiz. Bu bizim dertlerimize emhal olduğu için.
Tabii buradaki sorunu Aksaray Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanımız Ali Ertürk Bey daha önce gelip dinlediğinde de çözüm için yetkili yerlere başvurusu oldu. Çözülmesi gereken bir sorun. Çünkü insanlar evlerinde huzur içinde ekonomik buhranın olduğu bir süreçte de rahat yatamıyorlar, uyuyamıyorlar. Bütün ailelerin konuştuğu bu konu bu. Çünkü hakları kendilerine ait yüz yıldır kullandıkları araziyi ve üzerindeki yapıyı sahip oldukları durumu şimdi ne olacağı belirsiz bir konuma gelmiş. Bedelsiz dahi istemiyor. Para ödeyelim ama makul olsun. Biz bir para vereceksek de karşılayabilelim. Ekonomik buhran yaşanıyor ülkede. Her şeyin fiyatı katlamış gitmiş. Geçim sıkıntısı içindeler. Bunlara makul, mantıklı bir yaklaşımla gelinirse orada da yurttaş olarak bu sorunun çözümünde katkımızı veririz diyorlar.
Yaklaşık bir yıldır takip ettiğimiz bir konu. Alaca'ya daha önce de geldik. Hukukçularımızla geldik. Konunun her yönüyle inceledik. Burada devlete ait olan, Milli Emlak Müdürlüğü'ne ait olan bir arazi var. Bizim felsefemizde devletin malı milletin malıdır. Burada Alacalı hemşerilerimiz Devletin malına işgal edelim, el koyalım gibi bir düşüncede değiller kesinlikle. Evet, parasını ödeyelim, bedava almayalım ama bu da bizim boyumuzu, gücümüzü aşmasın istiyorlar. Hamidiye'yi, Alaca'yı biz çok iyi biliyoruz. İnsanlar ya emekli ya organize sanayide asgari ücretle çalışıyor. Bugün Alacalılardan istenilen rakamın yaklaşık aylık sekiz bin lirayla on bin lira arası taksiti oluyor sadece. dört bin iki yüz elli T L alan bir asgari ücretli hiç dokunmasa bu paraya gene taksitin yarısını ödeyemeyecek. Dolayısıyla bunun için makul bir çözüm bulunmasını istiyoruz. Nasıl milli emlak arazilerinde kimlere ballı yağlı börekler dağıtıldığını biliyoruz. Burada maddi durumu zayıf olan Alacalı hemşerilerimize de bu imkanın sağlanmasını istiyoruz. Bakın Alaca'nın birçok arazisine sanayi kuruldu, organize sanayi kuruldu. Dolayısıyla bugün iki bin yirmi iki yılında organize sanayi bölgesindeki bir dönümün fiyatı yüz elli T L. Galiba iki bin yirmi iki için sizden üç yüz altmış civarında bir para evet. istenecek. Yani en kötü ihtimalle organize sanayideki fiyatı emsal alın ve e, Alacalı hemşerilerimizi zaten fatura derdiyle yanıp tutuşan vatandaşlarımızı bir de bu kışın soğuğunda evimiz ne olacak, çıkartacaklar mı, alabilecek miyiz, alamayacak mıyız endişesiyle yaşatmamalarını istiyoruz. Bu çözülmeyecek bir sorun değil. Belediye başkanına da bir çağrı yapmak istiyorum. Bu başka illerde bunun çözümleri yapılıyor. Belediye başkanı aynı zamanda buradaki Bahçesaray Mahallesi'ndeki oturan hemşerilerimizin de belediye başkanı. Dolayısıyla burada yaşanan sorun belediye başkanının da sorunudur. O sor-, bu soruna sahip çıkmak zorundadır.
Köy bir de yüzde seksen oy vermiş bunlara değil mi başkanım?
Tabii tabii yani en azından vekilimin de dediği gibi aldığı oyun hakkını vermek zorundadır. Tabii ki oy vermese bile bu bir çözüm isteyen bir konudur ama belediye başkanından ricamız bizim, talebimiz, bu konunun ileriki süreçlerde de takibini yapacağız. Burayı milli emlaktan, hazineden alıp makul bir şekilde kendisine oy veren ya da vermeyen vatandaşlarımızı mağdur etmeden çözmesini istiyoruz. Belediye başkanı bu topa girmek mecburiyetindedir. Benimle ilgisi yok diyemez. Aksaray'ın belediye başkanlığı koltuğunda oturan kişinin bu şehrin her bir sokağındaki sorunla ilgisi vardır, olmak zorundadır. Ben Alacalı hemşerilerimizin sorunlarını vekilimiz aracılığıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde soru önergesiyle bizler de burada ilgili kurumlarla görüşerek takip ediyoruz. Çözüme kavuşana kadar da onları, yöneticileri rahat bırakmayacağız. Bizler de e, vatandaşlarımız sıcak evlerinde rahatça oturmuş olurlar.